Herkese merhaba. Benim adım Velicem Bozkurt. Kanalıma beni dinlemeye gelen dinleyicilere, izleyicilere teşekkür ederim. Ben bu kanalda kendi yazdığım, bestelediğim şiirlerimi tanınmış, bilinen fon müzikleriyle beraber kayıtlar altına alıp yayınlayacağım. Ama bütün sözler bana ait. Yani şiirlerimdeki sözler bana aittir. Yeri geldiğinde bunları ispatlayabilirim de herkese. Şiirlerimi yazdığım ilk karalama defterimden en son temiz defterlere çektiğime kadar fotoğraflarım var, kayıtlarım var, videolarım da var. Yani ben kimsenin eserini burada okumayacağım. Sadece kendi eserlerimi okuyacağım. Ama kullandığım müzikler bazıları bana ait olmayabilir. Genelde klasik fon müziklerini kullanacağım. Dinleyip beğenenlere teşekkür ederim.